Mekke sokaklarında her evin ya faiz borcu vardı ya da faize verilmiş parası vardı. Faiz hayatın geçim kaynağıydı o gün. Her caddede bir banka var mı? Her evin sahibinin, ev sahibinin cüzdanında kredi borcu diye bir şey var mı bugün diye bakıp, cahiliye kalktı mı, yaşıyor mu diye kendi kendimizi test edebiliriz. Bir müftülüğe gidip sormaya gerek yok, bugün cahiliye var mı yok mu diye. Mekke sokaklarında yaşarken filancayı filanca öldürmüş dendiğinde, eyvah bizim şehrimizde bir insan öldürüldü, bu gökler kafamıza düşer diye endişelenmiyordu insanlar. O öldüren de öldürülecek mi diye soruyorlardı. Yok, güçlü bir ailenin çocuğu, ona bir şey olmaz. Ha, tamam o zaman mesele yok deniyordu. Bugün bir insan öldürüldü dendiğinde bunu bir film sahnesi gibi izleyebiliyorsa insanlar, Peygamber Efendimiz beş yüz yetmiş birde doğdu diye şiir okumanın hiçbir gereği yoktur. Bütün kutlanmış haftalara rağmen Peygamber hala doğmamıştır bu şehirlerde. Filan mahallenin mecusi ateşi sönmüş sönmemiş, hiç önemli değil. Peygamber doğduğunda İran'daki şu ateş söndü diye Peygamber aleyhisselama ait hatıraları anlatıyoruz ya. Bahar bayramıdır, Hidrelez bayramıdır diye ateşten atlamıyor mu insanlar? beş yüz yetmiş bire çok rakamlar var daha. Henüz cahiliye sönmemiş demektir. Çünkü Peygamber aleyhisselamın şeriatının, kadere imanının, ahlakının, Allah'a kulluk örnekliğinin doğup doğmadığı önemlidir. Mübarek bedeninin beş yüz yetmiş birde doğmasını kutlayacaksak, yüz yirmi dört bin peygamber bu dünyada doğdu. Her biri için bir hafta icat etmemiz lazım o zaman. Cahiliye gitti diye aldanırken biz, cahiliye arkamızdan bizi hançerliyorsa, kanan biziz demektir.